9 milyon civarı nüfusa sahip olan Avusturya'da, yaklaşık 250 bin Türk yaşamaktadır. Yoğunlukla Salzburg bölgesi, Vorarlberg eyaleti ve başkent Viyana'da yaşayan Türkler, Avusturya'ya para kazanma amacıyla gelip yerleşmişlerdir. Başkent Viyana'daki Türk nüfusunun çoğunluğunu Yozgatlılar oluşturmaktadır. Hatta bazı Avusturya vatandaşları, Yozgat'ın bir ülke olduğunu sanıyormuş. 10.3 milyon nüfusa sahip İsveç'te, 200 binin üzerinde Türk kökenli insan yaşamaktadır. Bunların yaklaşık 37 bini, Türkiye'de kayıtlı seçmendir ve çifte vatandaşlığa sahiptirler. Ülkede, Konya'nın Kulu ilçesinden göç eden Türkler, azımsanmayacak kadar fazladır. İsveç'te, Kulu ilçesi kökenli milletvekili bile vardır. Parti kurup İsveç'teki seçimlere katılan Türk vatandaşlar, memleketleri Kulu ilçesinde, İsveç'teki seçim için kampanya düzenlemişlerdir. Fransa'da çifte uyruklu vatandaşlar dahil, yaklaşık 800 bin Türk yaşamaktadır. Türk nüfusunun oldukça büyük bir çoğunluğu ise, başkent Paris'te yaşıyor. Paris'teki Türklerin memleketi ise, ülkemizin Çankırı ilinin Yapraklı ilçesinde bulunan, Yukarıöz Köyü sakinleridir. Yaz aylarında Yukarıöz Köyü'nün sokakları, Fransa plakalı araçlarla köylerine gelen gurbetçilerle doluyor. Avrupa'da bir ülke olan Belçika'da, 300 bin civarı Türk yaşıyor. Türklerin Belçika'ya göç etmesi, 1960'lı yıllardaki Avrupa'nın ucuz iş gücüne ihtiyaç duymasına dayanıyor. Ülkedeki Türk nüfusunun büyük çoğunluğunu, Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinden gelenler oluşturmaktadır. Sebebi ise söylentiye göre, Kötü Ahmet lakaplı bir vatandaş, köyü olan Emirdağ'a döndüğünde, tüm köylülerini iş vaadiyle oraya götürmüş. Belçika hükümeti bir süre sonra, düzensiz göçe engel olabilmek için aile birleşimi şartı koymuştur. Danimarka'da yaklaşık 70 bin Türk yaşıyor. Ülkede yaşayan göçmen Türklerin büyük bölümünü ise, Sivas ilimizin Şarkışla ilçesi sakinleri oluşturuyor. Danimarka halkından sonra ülkedeki en büyük etnik grubu oluşturan Türklerin Danimarka'ya göç etmesi, 1950'lerin sonuna doğru Avrupa'nın yüksek işgücü talebi sebebiyle gerçekleşmiştir. 2015 yılından sonra ise, Irak ve Suriye Türkmenleri de Danimarka'ya göç etmeye başladılar.
Avustralya'da Türk asıllı 160 bin civarı insan yaşamaktadır. Sydney, Melbourne, Canberra ve Perth kentlerine yoğun olarak yerleşmişlerdir. Auburn bölgesinde yaşayan Türklerin çoğunluğunu, İzmirliler oluşturmaktadır. Doğu Asya'da bir ülke olan Japonya'da, 6-7 bin civarı Türk yaşamaktadır. 1980'li yıllarda, Japonya'ya yüksek gelir imkanı sebebiyle göç eden Türkler, inşaat ve araba fabrikalarında çalışmaktadır. Ayrıca, dükkan, restoran sahibi Türkler ve Japon firmalarında üst düzey yönetici olarak çalışan Türkler de vardır. Japonya'daki Türklerin oldukça büyük bir kısmı, Ordu'nun Fatsa ilçesi vatandaşlarından oluşmaktadır. Söylenene göre ilçeden bir vatandaş, yaklaşık 500 hemşehrisine iş imkanı bulup göç etmesini sağlamış ve zamanla sayıları artmış. Sınıf ayrımının en az görüldüğü ülkelerden olan Kanada'da, toplamda 70 bin civarı Türk yaşamaktadır. 1960'lı yıllardaki göç akımıyla birlikte, Denizli'nin Tavas ilçesinde yaşayan insanlar, Toronto kentine yoğunlukla yerleşmişler. Montreal şehrindeki Türk nüfusunun çoğunluğunu ise, yine İsveç'teki gibi Konya'nın Kulu ilçesi vatandaşları oluşturuyor. Ayrıca Kahramanmaraş ilimizden de Kanada'ya hiç azımsanmayacak kadar göç olmuştur. Amerika'da Türk asıllı 300 bin civarı kişi yaşamaktadır. New Jersey eyaletine bağlı Paterson kentinde ise, Giresun'un Yağlıdere ilçesine kayıtlı yaklaşık 20 bin Türk yaşamaktadır. Genel olarak Amerika'da ise 50 bin Giresunlu yaşamaktadır. Bunun sebebi ise, 1960'lı yıllarda Karadeniz'den Amerika'ya göçen Rum bir göçmen, yanında Giresunlu bir arkadaşını götürmüş ve sonra akın akın göç etmişler. Şu an ise Paterson kentindeki Yağlıdereli nüfusu, Giresun Yağlıdereli nüfusundan fazla durumda. Giresunlular Amerika'ya göç eder de Çorumlular hiç durur mu? New York'ta Long Island bölgesinde yaşayan Türklerin çoğunluğunu, Çorum'un Alaca ilçesinde doğanlar oluşturuyor. İş bulan vatandaşlar, kendisiyle beraber akrabalarını, hemşehrilerini götürmüş.